Yarınki seçimler için heyecanlı mısın?
Yarın coğrafya sınavı var. Çalıştın mı? Hallederiz ya. Bir ara gel çalıştırırım seni. Olur.
Matematikteki son konuyu anlamadım.
Karışık konular bunlar.
Ne var anne?
İyi ki yakaladım seni. Beni iyi dinle. Kapıcının kızı Bedriye var ya.
Kusacağım yakında.
Sen de arkadaşların da uzak durun o kızdan.
Neden ki?
Kız hırsız çıktı. Kolyem kaybolmuştu ya. Meğer o çalmış. Kuyumcu Ferit söyledi. Ona satmış.
Tamam anne tamam. Sonra konuşuruz hadi. Kübra. Yerinde olsam bu kıza çok da sıkı fıkı olmazdım.
Neden?
Yeni starımızın başka yetenekleri de varmış. Annemin kolyesini çalıp okutmuş mesela.
Kolye mi çalmış? Ne olmuş? Hırsızmış.
Ben böyle bir şey yapmadım.
Ya sana mı inanacağım anneme mi ya? Bizim evde kolyeyi çalmışsın. Yalan mı?
Kuyumcu Ferit söylemiş anneme.
Doğru. Hırsızlık yapmış.
Ya iftira? Yok öyle bir şey.
Feritçiğim, bir de şundan olsun.
Hay hay. Bizde ölçüleriniz var. Size göre ayarlatıp yarın evinize gönderirim.
Neden yalan söylüyorsunuz ya? Neden? Bunu Neslihan Hanım mı istedi sizden? Ben size Neslihan Hanım'ın kolyesini mi getirdim ha?
Ferit, ne diyor kuzum bu çocuk?
Ben size babamın bana aldığı kolyeyi sattım. O kadının kolyesini görmedim bile. Bakın orada duruyor. Babamın hatırası. Neden yalan söylediniz? Kârınız ne? Herkes mi kötü ya? Herkes mi vicdansız? Ben annemin ilaç parası için sattım onu. Allah'tan da mı korkunuz yok? <laughs> Sizin çocuğunuza bu iftira atılsa ne yaparsınız ha? Ne yaparsınız? Siz nasıl insanlarsınız?
Ana? Niye eşyalar kapıda?
Gidiyoruz kızım.
Niye?
Kovmuşlar bizi evden.
Kolye yüzünden değil mi?
Sen nereden biliyorsun?
O Neslihan'ın kızı Damla. Okulda herkesin içinde bağıra bağıra hırsız dedi bana.
Allah o kadının da belası.
Hayır oğlum.
İyi misin?
Konuştuk ya biz bunu, söz verdin bana.
Ben yapmadım. Ekmek Kur'an çarpsın yapmadım. Kendi kolyemi sattım. <laughs> Babamın doğum günümde hediye ettiğini. Üzülme diye de sağ dememiştim. Ya ben kimsenin eşyasına el sürmem.
Biliyorum kızım, biliyorum.
Bedriye, ben anama dedim. Bana anlattı dedim. Sen niye üzüyorsun kendini?
Ağlama kızım, ağlama. Senin bir damla gözyaşına kurban olurum ben. Bir saniye bile şüphe etmedim senden. Olur mu öyle şey? Boncuk gözlüm benim.
Gidip soracağım hesabını.
Hayır kızım, hayır. Konuşmana değmez. Anlamaz ki.
Tahtalar bize ya. Haksızlık mı? Dün de çıktım karşılarına. Söz verdim. Biz her şeyi halledeceğiz dedim.
Abla, abla.
Can geliyor.
Abla, niye beklemedin beni?
Hoş geldin canımın içi. Hiç çıkarma.
Temizlik mi var?
Yok, taşınıyoruz.
Pembe burun nerede?
Aa, ben onu telaştan unutmuşum, içeride herhalde.
Ya kaçtıysa?
Kızım hani sil gözyaşlarını. Hadi içeri gir bak bakalım kardeşin ne yapıyor. Hadi kızım, hadi.
İnsan değil ki bunlar. Vallahi var yukarıda. Görür elbet.